Bir Yemek Olsan'dan herkese merhaba. Ben Türev Uludağ. Bu haftaki konuğumuz sevgili Bora Akkaş. Bora Akkaş bir yemek olsaydı hangi yemek olurdu? Bu hafta bu sorunun cevabını bulacağız. Tabii ki bunu tüm ekibimizle birlikte yapacağız. Hazırsanız Bir Yemek Olsan başlıyor. Senin yemeğini yapmaya çalıştık.
Vay be. Çok etkilendim bundan.
Ya.
Gerçekten etkileyici bir şey bu.
<laughs> Peki sence sen bir yemek olsaydın hangi yemek olurdu?
Ben bir yemek olsam pilav olurdum. Abi beni sevenler söylediyse tatlı bir şey olabilir.
Benim çok...
Tatlı bulacakları için. Şey yapıyorum bu arada, basit şeyler düşünüyorum da bilemedim, zormuş.
Ya.
Merak içindeyim. Ben bir koklayayım mı şuradan?
Olur.
Deliği var çünkü. Benim kız arkadaşım şef biliyorsun, çok ilgiliyim.
Biliyorum. Aynen. Aynen.
Evet, anlamadım hiçbir şey. <laughs> Denedim olmadı.
Selamlar. Bu haftaki konuğumuz Geniş Aile dizisinin Zekeriya'sından tanıdığınız üzere Bora Akkaş. Bora 1990 yılında İstanbul'da doğdu. Hem şarkı sözü yazıyor hem oyuncu. Bora 12 yaşında Altın Portakal ödülü almış başarılı oyuncularımızdan birisi. Hatta aynı zamanda 3 tane dizide oynamışlığı bile var. Benim yaptığım araştırmalar Türev Şef'in yemeğini yapabilmesi için yeterli değil. Ben de bir arkadaşına ulaştım. Bakalım arkadaşı bize neler söyledi.
Bora çok yardımsever, verici bir çocuk. Hatta böyle kendisi için yapmayacağı bir şeyi sırf başkası istedi diye yapar. Burcu terazi, Burcu'nun getirdiği bir özellik olarak galiba tam bir denge uzmanı. Hem ilişkilerinde hem işinde. Yani hem çok iyi iş yapıyor hem de üşengeç. Hem böyle lafını sokar ama anlamazsın. Bir yandan da böyle dinletir kendini. Garip bir cazibesi var o konuda. Zaten cazibesi var yani. Hani böyle oturur dinlersin bütün gün. Adaletsizlikten hiç hoşlanmaz. Çok sinirlendirir bu onu. Çenesi düşüktür dediğim gibi de. Onun dışında delikli şeylerden, yüzeylerden, dokulardan nefret eder.
Arkadaşına çok teşekkür ederiz. Ben edindiğim bilgileri toparlayıp bir rapor haline getireceğim. Ekip arkadaşlarıma ulaştıracağım. Bakalım Bora Akkaş bir yemek olsaydı nasıl bir yemek olurdu? Hep birlikte izleyelim.
Bu hafta değerli ekibimiz yine hummalı bir çalışma içerisinde. Değerli konuğumuzun hangi yemek olacağı bu analizlerle belli olacak. O nedenle analizlerin bizim için önemi büyük.
Bakalım ne gibi sonuçlar çıkacak? Hepimizin bildiği üzere bu haftaki konuğumuz Bora Akkaş. Bora Akkaş'la ilgili bakalım ne gibi analizler, ne gibi raporlar geldi. Bora çok renkli ve çok eğlenceli bir insan. Bora ile ilgili kimden görüş aldıysak ve burada yazan raporda da öyle bir durum söz konusu. Aslında denge insanı ve düzeni, intizamı çok seviyor. Bununla ilgili bir malzeme var aslında. Bu malzeme belki birazcık sizi şaşırtabilir ama aksiyonu bol, eğlencesi bol bir malzeme. Ege'ye gideceğiz. Ege'de keçi sütünün peşinde olacağız. Ege'de görüşürüz. İzmir Urla'da Özbek köyündeyiz. Bugün keçi sütünün peşindeyiz. Gün doğumuyla birlikte keçi sütünün peşine düştük. Volkan abi.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Keçiler hazır mı? Sağacak mıyız sizi?
Sağacağız. Erkekleri, kısırları ayırıp sağmaya başlayacağız.
Tamam. Hangileri kısır?
Onlar kendileri ayrılır.
Nasıl ayrılır?
Şimdi ayrılacaklar. Seslendiğimiz ayrılır. İnsanlar ayrılmaz da bunlar ayrılır. Ayrılır.
Hayvanların sağım işlemleri genel olarak sabahın ilk ışıklarında yapılıyor. 300'e yakın keçi çeşidi olduğu biliniyor. Bir keçi yılda yaklaşık 1000 litreye yakın süt verebiliyor. Günümüzde 10.000 yıl önce Anadolu'daki yaban keçilerinin evcilleştirilmesiyle hayatımıza katıldığı kabul ediliyor.
Kendileri içeri mi girecekler?
Evet, bu yana gelecek olan gelecek, öbür günde ayrılacak.
Aa bak.
Vırrs, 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 vırrs.
Aa bak. O niye böyle şey?
Hadi kızım. Vırrs. Vırrs. Vırrs.
Ha.
Vırrs.
Hırs mı?
Vırrs.
Hırs. Hırs.
Vırrs. Hadi.
Hırs.
Vırrs.
Hırs.
Hadi kızım.
Allah Allah.
Hadi.
Bunların önünde durarak biz iyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz acaba?
Vırrs. Vırrs. <laughs> Bir şey yapmaz onlar.
<laughs>
Vırrs. Hadi kızım. Hadi.
Ha bak.
Vırrs.
Hırs.
Vırrs.
Hırs.
Kovala. Vırrs.
Ya sen ne yapıyorsun orada? Gel ezileceksin orada, gel.
Vırrs.
Hırs.
Hadi kızım. Hadi. Vırrs. Vırrs. Gel bak.
Keçiler koyunlara göre daha düzenli hayvanlar. Kısa zamanda sağılacak keçilerin ahıra toplanmasını başarabiliyor. Volkan abi direkt girdi bunlar ya.
Evet. Burası sağımlı, bu taraflar kısırlar, erkekler bu tarafta. Şimdi bizi bekliyorlar, sağıma hazır.
Söz dinliyorlar bayağı.
Ne diye <laughs> dinliyorlar.
Dinlemiyorlar mı?
Dinler, dinler. Yani insan dinlemez ama hayvan dinliyor.
Peki koyunlarla keçiler arasında biraz önce konuşurken bana bir sürü mantığından ve sürü farklılığından bahsettin. Bir onu da tekrar söyler misin?
Evet. Koyunlar toplu olarak otlar, bir yürüdü mü hepsi bir gider. Keçi dağınık otlar toplanır. Çevirsen ayrımı rahat yapabiliyorsun. Ama koyun daha dik başlı. Döndüremiyor. Keçi döner.
Ya şimdi biz bunun tam tersini bilmiyor muyuz ya? Keçi daha diktir, keçi daha inatçıdır diye.
Evet.
O yüzden şu an... <laughs>
İnatçı bu laf anlamada tam değişiyor.
Ha anladım, tamam. Laf anlıyor ama inatçı.
İnatçı.
<laughs> İyi, güzel.
Evet. İnatçı.
Ne kadar süt elde ediyorsunuz burada? Burada kaç tane keçimiz var?
Burada şu an 50 kadar sağımlı var da sütü bir yanı kesti. Yani şey yapıyor, süt kesimindeyiz. Şu anki 25-30 litre sütüm var. Tek sağım.
Peki sütün en verimli olduğu zaman ne zaman?
Ocak ayları, ilk doğumun başladığı zamanlar Ocak, Şubat içerisinde sütümüz bol olur, Mart.
Mart aylarında sütümüz bol.
Bu mevsime doğru azalır.
Azalır, azalır.
Azalır.
Ortalık kuruyor. Kuruya döndükçe de süt azalıyor.
Süt azalır. Keçi sağmak zor mu?
Yok, benim için hiç zor değil.
<laughs> Sen düşün diyorsun.
Evet, hiç zor değil.
<laughs> İyi, hadi bakalım. O zaman biz keçi sütümüzü, keçilerimizi sağmaya başlayalım.
Başlayalım.
Bizi neler bekliyor? <laughs> Evet, şimdi sütleri sağma vakti. Maceramız başlıyor. Sanılanın aksine keçilerin koyunlara göre daha söz dinliyor ve idare edilebiliyor olması beni şaşırtan bir unsur. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi sağıma başlıyoruz.
Tamam, ne yapacağız ama bir yönlendir beni.
Biz seninle burada duracağız.
Tamam.
Onlar kendiler tek tek gelip burada sağdıracak kendini.
Biz duracağız sadece.
Biz sadece duracağız.
Peki burada duruyor olmamızın sebebi ne?
Sebebi mi? En sona şey yapan, gelmeyen olsa ayt diyeceğiz.
Ha, anladım. Ha diyeceğiz.
<laughs> Gel. Gel.
Ha, bu kadar.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Sıraya falan giriyor bunlar ya.
Evet. Hepsi gelir orada sıraya girer.
Ha bak kaçtı. Çocuklar. Hey.
Yok yok, sağılmıyor.
Ha.
Sağmayanlar gider. Sağlayacak olan gelir oraya durur.
Allah Allah. Şu an diğeri gidince diğeri hemen sıraya girip devam edecek.
Evet. Evet. Gel. Kafayı ama gel sen böyle bu taraf bu taraf şey gel.
Yok yok. Yok yok. Dert değil.
Hemen suyu.
Volkan abi senin işin de bayağı zormuş ha.
Benim işim çok zor.
<laughs> Burada böyle durmak gerçekten zor yani.
Kardeşim zamanında orada çok oturduk. Şimdi oğlanı yetiştirdim, ben terfi ettim, hanım orada.
<laughs> Doğru. Doğru söylüyorsun.
Oğlan benim yerimde, ben bu yandayım.
Doğru söylüyorsun. Hangi hayvanın uysal, hangisinin uysal olmadığını nasıl şey yapıyorsun, ayırt ediyorsun? Bütün hayvanları tanıyor musun?
Hepsi bunları bir tane bir tane. 100 tane hayvanın içine bir tane hayvanım girsin, 1000 taneye girsin, bulurum hayvanı.
Vallahi.
Çocuğum gibidir onlar. Gözümden hemen çıkarırım hepsini.
<laughs> Güzel. Bu hafta konuğum için sütte pişen bir yemek düşünüyorum. Sütle muhteşem de bir sos hazırlayabiliriz. Bunu yapabilmem için önce keçilerin sütünü sağıp elde etmek lazım. Gel buraya gel.
Memesinden tutacağım, memelenden.
Dur tutacağım memesinden.
Hemen
Memesine. Memesi nerede bunun?
Evet evet, asıl asıl Mehmet.
sen onu kendine çekeceksin.
Siz böyle nasıl sağacaksınız acaba?
Evet,
Hadi. Hadi git. Git. Getirin yenisi gelsin.
Buyur.
Aha! Koçum ne yapıyorsun sen? Kuzu. Daha önce otlu peynir için koyun sağımını öğrenmiştim.
İki parmağınızı şu şekilde memeleri alıyorsunuz şu şekilde.
Tamam.
Alıyorsunuz böyle şu şekilde. Basıyorsunuz, zaten süt kendiliğinden geliyor.
Şimdi anladım.
Olsun olsun.
Gel la buraya.
Daha önce sağdınız mı böyle?
Koyun sağım.
Hmm. Aslında en temiz budur biliyor musun?
Koyunumdan da çıkar.
Evet, bu daha temiz.
Koyunu ben sağmayı sevmiyorum. Çok pis onlar.
Evet, gerçekten öyle.
Yağlı oldukları için. Mesela bir sürü bizde koyun var, hiç sağmıyoruz.
Dur.
Aa, ne güzel çıkardı.
Hadi. Tamam, bitti bu. Hadi.
Hayır, dolu da o.
Beni bitirme. <laughs>
Ama ben seni bitirirsem bunun memeleri ağrır sonra.
Ha, o üstlerde biraz kalmış.
Evet, azıcık üstünde. <laughs>
Evet.
Biz sevgili konuğumuz için keçi sütü almaya geldik. Çok faydalı olan keçi sütünü. Şimdi keçi sütümüzü alacağız, mutfağımıza döneceğiz ve sevgili konuğumuz için muhteşem yemeğimizi yapacağız. Gözlem yetenekleri çok yüksek. Senin de öyle.
Hı hı.
Gözlem yeteneği çok yüksek. Adalet duyguları yüksektir. Sen hayatında yaptığın işinle bundan besleniyorsun. Buna aşk duyuyorsun. Ve <laughs>
Vay be, ben şok içindeyim. Hocam şunu söylemek zorundayım. Bundan sonra benim için astronomi bitmiştir. Gastronomi başlamıştır. <laughs> Burç yorumu istemiyorum. Beni yemekle tanımlayın. Bundan sonra böyle söyleyeceğim gerçekten. <laughs>
Olağanüstü bir insansın yani.
Boracığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
<laughs> İyiyim şefim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Uzun zaman oldu seni görmeyeli. Gördüğüm için seni çok mutluyum.
Ben de öyle.
Oh, süper.
Karşılıklı aynen.
Yolunda mı her şey?
Yolunda gayet güzel.
Sen bir yemek olsaydın hangi yemek olurdun?
Hı hı.
Biz bu hafta buna çalıştık.
Hı hı.
Seninle ilgili bir seyahate çıktık. Bir ürünün peşine düştük. Sonra mutfağa girdik ve senin yemeğini yapmaya çalıştık.
Vay be. Çok etkilendim bundan.
Ya.
Gerçekten etkileyici bir şey bu.
<laughs> Peki sence sen bir yemek olsaydın hangi yemek olurdun?
Ben bir yemek olsam pilav olurdum.
Neden?
En sevdiğim yemek pilav çünkü.
En sevdiğin yemek değil aslında.
Ama öyle kendimi de, karakterime de yakın.
Karakterin nasıl mesela? Ne yakınlığı?
Pirinç pilavı. Yani mesela şöyle bir şey olmazsa olmaz bir şey pirinç pilavı.
Ya.
Biraz çok egolu bir şey oldu ama <laughs> yani pilav böyle temelde her şeyin yanına yakışabilir.
Hı hı.
Bir yandan da her zaman fikri sempatik.
Hı hı.
Bunları şu an düşündüm bu arada. <laughs> Hazırlanıp gelmedim ama bir yandan da kötüsü çok kötü olabilecek bir yemek.
<laughs> Güzel.
Ama bir yandan da dünyanın her mutfağında var.
Hı hı.
Hani her çeşidini, her biçimini görüyoruz.
Farklı versiyonlarını görüyorum.
Versiyonlarını işte risotto sosu busu. Kendimi biraz her yere uygun hissediyorum. O yüzden pilav diyeceğim.
Dünya vatandaşısın.
Evet.
Herkese, her şeye uyabilen, her coğrafyaya, her sosyolojiye uyabilen <laughs> Güzel, harika.
Her coğrafyaya, her sosyolojiye hocam öyle diyelim. <laughs>
Değişik bir bakış.
Ya mesela şey olur, bir şehre geziye, tatile bir yere gidersin. Ben mesela hemen o şehrin takımını tutuyormuşum gibi hissederim. Sanki hep oralıymışım gibi hissederim. Böyle bir şeyim vardır.
Uyumlu bir insansın sen aslında.
Yani belki oyunculukla ilgili olabilir. Hep empati tarafımız çok kuvvetleniyor biliyorsun. Öyle şeyler oluyor.
Her oyuncu öyle değil. Her oyuncuda o uyumluluk yok.
Ama mesleğin kendisiyle ilgili hocam. Empati dediğin şey hani sürekli farklı insanların hayatlarını oynuyoruz.
Evet, doğru.
O yüzden önemli bir şey olduğunu düşünüyorum.
Yüksek olduğunu düşünüyorsun peki empati duygunu?
Evet. Evet, yüksek. Mesela seninle şu an bir empati kurmaya başladım. <laughs> Merak ediyorum mesela. Sen ne yaptın şu anda? <laughs>
<laughs> Ne yapmış olabilirim peki sence? Seni nasıl gözlemlemiş ya da seninle ilgili ne gibi bilgiler almış olabilirim? Pilav dışında.
Valla bunu ki bilgiyi kimden aldığına? Mesela Google'dan mı aldık bu bilgiyi yoksa hani <laughs>
Google'dan aldık, yakınlarına sorduk.
sorduk mu?
Seni çok seven insanlara sorduk.
Sorduk mu?
Seni çok...
Abi beni sevenler söylediyse tatlı bir şey olabilir. Tatlı bulacakları için. Şey yapıyorum bu arada, basit şeyler düşünüyorum da bilemedim, zormuş.
Ya. <laughs>
Kendiyle ilgili insan güzel şeyler söylemesi zor zaten, hani böyle bilemedim.
Birazdan ben zaten inanılmaz şeyler söyleyeceğim. <laughs> Sen rahat ol o noktada.
Eyvah. Merak içindeyim.
Tamam, süper. O zaman bekletmeden açayım.
Ben bir koklayayım mı şuradan?
Olur.
Deliği var çünkü.
Deliği var orada da.
Şefim bu bunda delik olması hava alıp biraz bu içindeki şey bozulmasın, bir şey olmasın diye galiba.
Buhar olmasın, buharlaşmasın ve o damla damla olmasın diye.
Güzel. Benim kız arkadaşım şef biliyorsun, çok ilgiliyim.
Biliyorum. Aynen. Aynen.
Evet, anlamadım hiçbir şey. <laughs> Denedim olmadı. Görebiliriz.
Kız arkadaşından da seninle ilgili derin bilgiler aldık ama.
<laughs> Gerçekten mi?
Tabii canım.
Hiç söylemedi, böyle bir şey olamaz.
Ya işte. Bil sır saklamayı biliyor.
Allah Allah.
<laughs>
İyi. Bakalım. Güzel sürprizler başıma gelecek demek ki.
Aynen, sürprizler başına gelecek.
Hoşuma gitti.
O zaman hazırsan açıyorum.
Evet, hazırım.
Açıyorum.
Evet.
Aç.
Evet.
Tıp.
Oo. Hiçbir tahminim tutmadı.
Evet. <laughs>
Bir balık gözlemliyorum şu an.
Evet.
Vay be, güzel görünüyor bu arada.
Ya.
Ellerine sağlık öncelikle. Nasıl peki burnumu sokup balık kokusu almadım? Buna hala inanamıyorum.
Çünkü bunu biz sütte pişirdik.
Öyle mi?
Aynen. Peki sence neden bu tabağı hazırladık, bir fikrin var mı?
Hayır.
Hadi bir yorumda bulun ya. Ya da tadına bak.
Deniz mahsulleriyle aram, denizin kendisiyle de aram çok iyi.
Hı hı.
Belki böyle bir info gelmiş olabilir.
Hı hı.
Böyle bir şey düşünüyorum. Balık gibi biriyimdir normalde. Bayılırım yani. Denize gireyim çıkmayayım, buruş buruş olana kadar.
Süper.
Oradan böyle bir şey olmuş olabilir diye düşünüyorum. Denizden çıkan her şeye çok ilgim var gerçekten. Yani beslenmek açısından söylüyorum, çok severim her deniz ürününü. O yüzden olabilir. Bir yandan sütte pişirdiğinizi duyduğumdan beri merak ediyorum. Sütte nasıl pişiyor bir ürün? Yani sonuçta sütün bir kaynama noktası yok.
Hı hı.
Orası köpürme oluyor.
Tamam.
Nasıl pişiyor hocam bu? <laughs>
<laughs>
Yani böyle böyle meraklarla dolu bir an yaşıyorum şu an.
Güzel.
Tadına mı bakmalıyım şu an?
Lütfen tadına bakar mısın?
Tabii ki seve seve. Bu portakal dilimlemeyi de biliyorum. Bu neydi? Bunun adı bir şeydi.
Segment.
Ha, segment.
<laughs> Portakal dilimlemeyi de biliyorum.
<laughs> Biçim olarak bunun bir adı olduğunu biliyorum.
<laughs> Aynen.
O ben bazen söylüyor, ben he he falan diyorum.
<laughs> Burada o benim büyük faydasını görüyoruz galiba, değil mi?
Yani umarım. Umarım onu temsil edebileceğiz. Bakalım. Peki şöyle
Aynen.
biraz sosumuza gelelim.
Evet.
Biraz şu domatesimize de bir muamele yapalım. Evet. Ben ayıklayamadım.
Güzel mi?
Güzel.
Peki neden sana bu yemeği yaptığımızı anlatayım mı? İster misin?
Hı hı, hı hı.
Şimdi Bora deyince bizim aklımıza belirli unsurlar geliyor. Rahat, dengeli, eğlenceli, manevi yönü kuvvetli, adaletli, nizami, insanlara önem veren. Ama mesela bu dengeli olma noktasını şöyle yapmıyorsun. Dengeli olmak için yapmıyorsun bazı şeyleri. Sen bir şeyleri yapıyorsun ve hayatta onu dengeliyorsun. Zaman zaman tembel.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama çocuksu yanın çok yüksek.
Hı hı.
Eğlenceli o çocuk ruhun inanılmaz yüksek ve çok eğlencelisin. Ben tabağı hazırlarken şunu düşündüm. Farkındaysan tabakta böyle eğlenceli birkaç unsur var. Örnek veriyorum, bu üzerinde keçi sütü var.
Hı hı.
Bu keçi sütünü biz böyle birazcık daha eğlenceli olsun diye üzerine nizam bir şekilde koymadık. Daha çocuksu bir tabak hazırlamak istedik.
Hı hı.
Tabağın zemininden bahsedeyim istersen sana.
Hı hı.
Sen çok bereketli bir adamsın. 12 yaşında altın portakal almış bir adamsın. Ve yaptığın işlerde hakikaten bir bereket var. O yüzden altına nardan bir sos hazırladık.
Vay be.
Aynen.
Aldım o tadı bu arada. Söylemedim demin bakarken çok güzel olmuş.
Onu birazcık daha aromalandırdık ve lezzetlendirdik.
Hı hı.
Umarım hayatında bu bereket hep böyle güzel bir şekilde devam ediyor olur.
Amin. Amin.
Balıksın çünkü, ama balık olsan da nasıl bir balık olurdun, ne olurdun diye düşündüm ben. Ve biz aslında sarı kanat olacağına karar verdik. Hem renginden dolayı daha böyle fresh, böyle sarı kumral bir renk.
Hı hı. Aha, evet.
Hem de sarı kanatın bir özelliği var, pulsuz bir balık.
Hı hı.
Yani aslında o koruma kalkanı olmayan bir balık. Sen de öylesin.
Hı hı.
Çok koruma kalkanı olan, kendi hayatında koruma kalkanlarıyla hareket eden bir insan değilsin. Olduğun gibisin. O yüzden herkesle çok kolay ilişkiler kurup çok güzel bir şekilde uyum sağlayabiliyorsun.
Hı hı.
Asıl biz senin için bir köye gittik. İzmir'in bir köyüne ve oradan keçi sütü aldık.
Vay be, bu üstündeki o keçi sütü.
Evet, aynen. Ve balığı da o keçi sütünde pişirdik.
Hı hı.
Şimdi keçi deyince akla genelde hep inat gelir. Değil mi? Çok inatçıdır diye.
Hı hı.
Ben ama şöyle yola çıkmayı tercih ettim. Keçileri
Traktör gibidir hocam, tırmanır. <laughs> Ağaçlara çıkmış keçiler biliyorum. <laughs>
<laughs> yürür gider. Keçiler abi şahsına münhasır varlıklar aslında.
Hı hı.
Böyle gözlem yetenekleri çok yüksek. Senin de öyle.
Hı hı.
Gözlem yeteneği çok yüksek. Mesela keçinin yanına gittiğin zaman sana büyük dikkat kesilir. Böyle gözlerini sana diker.
Hı hı.
Ve seni izler. Ne yaptığını anlamaya çalışır.
Hı hı.
Adalet duyguları yüksektir. Tamam mı? Çünkü şundan dolayı. Mesela koyun sürüsü gibi değil bunlar. Keçi sürüsünde, keçi sağılacağı zaman, sağma işlemi yapılacağı zaman bunlar hep sıraya giriyorlar.
Hı hı.
Tamam mı? Ve o sıralarını bekliyorlar. <laughs> Bak gerçekten.
Çok iyi.
O sırayı bekleyip, o sırası geldiği zaman sağılıp sonra devam ediyorlar. Tamam mı? Ve besleyici özelliği çok yüksek.
Tabii ki.
Sen hayatında yaptığın işinle bundan besleniyorsun. Buna aşk duyuyorsun. Ve
Vay be, ben şok içindeyim.
<laughs>
Hocam şunu söylemek zorundayım. Bundan sonra benim için astronomi bitmiştir. Gastronomi başlamıştır. <laughs> Burç yorumu istemiyorum. Beni yemekle tanımlayın. Bundan sonra böyle söyleyeceğim gerçekten. <laughs>
Olağanüstü bir insansın yani. Farkındaysan tabakta renk unsurları kullanmaya çalıştık.
Hı hı.
Çünkü zaten hani senin tatlı ve renkli olduğunu bilmeyen yok.
Hı hı.
Altındaki sosu da birazcık daha tatlandırdık, tatlı hale getirdik ki o hani sen başında da söyledin ya, ben ne olurdum?
Hı hı.
Tatlı olurdum dediğin noktada birazcık böyle bir <laughs>
Bu çok iyi. Ben bir parça daha tadına bakmak istiyorum. Bütün bunları duyduktan sonra biraz şu keçi sütünden de.
birazcık keçi sütünden de. Onu da birazcık tatlı hale getirdik.
Evet.
Beğendin mi?
Hı hı.
Kendini yemek nasıl bir şey?
Hı?
Kendini
Böyle söyleyince kulağa kötü geliyor.
<laughs>
Ama yerken güzeldi. Yamyamlı önermiyorum. Bayağı iyi.
Bu arada iyi ki geldi. Çok keyifliydi. Çok güzeldi.
Benim için de öyle, çok güzeldi yemekte. Yaptığın yorumlar da gerçekten beni onurlandırdı. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlarıma da buradan teşekkür ederim. Her kim ulaştı. Sevgilim çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar yapılmış hakkımda. Öyle.
İyi ki varsın. Çok teşekkürler.
Sağ ol, sen de öyle.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.